Burası Columbia Üniversitesi. Amerika'nın en iyi üniversitelerinden biri. Dizilerden bilirsiniz. İsterseniz siz de orada olabilirsiniz. Yale'de, MIT'de, İngiltere'de Oxford'da, Kanada'da, İsviçre'de de olabilirsiniz. Burslar alıp oraların en iyi okullarında paşa paşa okuyabilirsiniz. Olur ya Future Assist sistemine girerseniz gitme ihtimaliniz iyice yükselir. Ama siz hiç uğraşmayın derim ben. Fazla kolay çünkü. Öğretmenler haklı. Anne babalar, eş dost, akraba, büyük teyzeler, halalar hepsi çok haklı valla. Ne gerek var yurt dışına? Hem de danışmanlıkla böyle rahat rahat. Başvuru sürecinde okurken mezun olana kadar hep yanında birileri olacak. Yok, hayat o kadar rahat değil. Mücadele etmeli, uğraşmalı, didinmeli, hak etmeli her şeyi. Üniversite kapısında, iş kuyruğunda mücadeleyle geçmeli hayat. Oradaki öğrencilerden biri siz olabilirsiniz. Hatta oradaki çekik gözlü, sevimli Japonlu arkadaş bile olabilirsiniz. Dizilerdeki gibi kilitli dolaplarınız olur. Kilitli dolap önü muhabbeti yaparsınız. Ama dediğim gibi siz isterseniz orada olan biteni dizilerden seyretmeye de devam edebilirsiniz. Hem artık televizyon var, internet, Twitter, Facebook, Skype, bir sürü chat olanağı var. Şimdi onca yolu git. Yabancı dili mükemmel şekilde öğren. Japon'la Çinliyle tanış, hiç gerek yok. Çat pat İngilizce, biraz vücut dili filan derken idare edebilirsiniz. Sonra şakır şakır yabancı diller konuşup pırıl pırıl bilgiler edineceksiniz. Spor yapacaksınız, müzikle uğraşacaksınız. Etraf kıskanır siz dönünce. Anneniz evladıma nazar diyecek diye nazar boncuğu yetiştiremeyebilir. Çok masraflı olur. Hiç denemeyin en iyisi. Maazallah kendi yeteneklerinizi keşfetmeniz söz konusu olabilir. Bırakın yahu, içinizdeki Mozart, içinizdeki Michael Jordan, içinizdeki Einstein mışıl mışıl uyusun. Ne gerek var uyandırmaya? İş ararken başvurduğunuz ortalama şirketler siz bizim için fazla iyisiniz diyecekler. En iyi firmalarda çalışmak zorunda kalacaksınız. Aileniz sizinle gurur duyacak. Anneniz mezuniyette ağlayacak. Onun gözyaşlarına değer mi hiç? Değmez. Hatta yurt dışında okumayı seçenlerle, kravatlı kız öğrencilerle mi okuyacaksın oğlum? Sen Harry Potter mısın diye dalga geçin. Vazgeçirmeye çalışın. Çünkü ileride sizin çok önünüzde olacaklar. Şimdiden tedbirinizi alın derim ben. Benden söylemesi. Bu siteye girerseniz gelecekle ilgili hayalleriniz gerçek olmaya çok yakın demektir. Aman diyeyim, dikkatli olun.